Fenerbahçe TV ekranlarının sağlık programı olan Bir Hastalıkta Sağlıkta ile yine sizlerle birlikteyiz sevgili seyirciler. Bildiğiniz gibi her hafta pazartesi, çarşamba ve cuma günleri ekrana gelen programımızda sağlığınızı tehdit eden hastalıklar ve bu hastalıklardan korunmak için neler yapabileceğimizle ilgili sizlere tavsiyeler iletmeye çalışıyoruz. Programla ilgili bizlere her zaman öneri gönderebilirsiniz. Önerilerinizi göndermeniz için mail adresimiz hastaliktasaglikta@fb.tv. Programımızda konuk olan hekimlerimizle görüşmek isterseniz de telefon numaralarımız 0850 755 1907. Bugün sizler için seçtiğimiz konu herkesin çok ilgisini çekecek. Her zaman konuşmaktan çok keyif aldığım estetik girişimler içinde burun estetiğini konuşacağız bugün. Stüdyomuzda konuğumuz da Okan Üniversitesi Hastanesi'nde görev yapan estetik ve plastik cerrahi uzmanı Profesör Doktor Aydın Gözü bizle birlikte. Hoş geldiniz Aydın Bey programımıza.
Hoş bulduk.
Evet, dediğim gibi hakikaten böyle hastalık konuşmadan böyle güzel, daha keyifli şeyleri konuşmak her zaman hoşuma gidiyor. Burun estetiği de evet gene tercih edilen estetik ameliyatlar içinde biliyoruz ama size bir hekim gözüyle estetik ameliyatlar içinde burun estetiği kaçıncı sırada yer alıyor?
Şimdi ülkemizden bakacak olursak ilk sırada ama yurt dışında daha alt sıralarda yer alıyor burun estetiği.
Hı hı.
Bu da demek ki taleple ilgili bir durum.
Bir de hani her ırkta hakikaten burun fizyolojisi farklı olabiliyor. Belki onunla da bir alakası vardır.
Aynen, evet. Yani bizim bulunduğumuz coğrafya gerçekten burunların sorunlu olduğu bir coğrafya.
<laughs> Evet, birazcık daha problemler var.
<laughs> Bu tabii aynı zamanda bir avantaja dönüyor. Çünkü çok sayıda talep olunca buna cevap verecek hekimler de iyi eğitim alıyorlar, iyi yetişiyorlar ve bizde bu ameliyatlar iyi yapılıyor özet olarak.
Hı hı hı. Evet, teknikler de değişiyor tabii zaman içinde. Her şey bu yönde gelişiyor. Peki burun estetiği son yıllarda birazcık daha böyle şey kazandı mı? Yani kadın erkek mesela baktığımızda kimler daha çok tercih ediyor?
Erkeklerde hızlı bir yükseliş var. Tabii ki kadınlar hep biliyorlar bu ameliyatı yaptırıyorlar ama yavaş yavaş muhtemelen erkeklerini de buna ikna ediyorlar ve onlardan da bize yoğun talep geliyor gerçekten.
Hı hı. Bakış açısı birazcık daha değişti o anlamda estetiği erkek açısından da herhalde.
Tabii tabii çok sık yaptırıyorlar erkek hastalar.
Evet, peki burun estetiği ameliyatı nedir ve aslında ne amaçlanıyor bu ameliyatta?
Şimdi bunu bir ameliyat olarak düşünmemek lazım. Hani burada yapılacak olan iş aslında kişinin tamamen dünyasını değiştiren, kendine olan güvenini değiştiren bir işlem.
Hı hı.
Ben şöyle diyorum hastalarıma, zaten o öncesi sonrası resimleri biz gösteriyoruz hastalarımıza.
Hı hı.
Kendisi hakkında da işte bir takım önden bir takım bilgilendirmeler yapıyoruz resimler üzerinde. İki boyutlu ya da üç boyutlu olarak ve sonuçta şunu görüyoruz. Hastaların ameliyat sonrası yüzlerine düşen ışık değişiyor.
Daha önce karanlık kalan, o gölgeli olan göz altları mesela bir anda aydınlanıyor. Yani kişinin iç dünyası değişiyor. Bu psikolojisine çok olumlu etkiliyor bu ameliyatlar. Biz demesek bile kişi zaten bunları bize sonrasında anlatıyor. Ya hocam bütün hayatım değişti diyor, bir ameliyat oldum. Evet, bu öyle bir şey gerçekten. Bütün estetik ameliyatlarda var ama en çok burunda.
Hepsinde var. <clears throat> En çok burun herhalde aynaya baktığımızda değil mi? Direkt karşı o ilk gördüğümüz olduğu için ondan dolayı çok psikolojiyi çok etkiliyor.
Hı hı.
Peki yaş skalasına bakarsak nedir size daha çok gelen hasta yaş grubu?
Kesinlikle. Genellikle ben kendi hastalarımdan şunu söyleyeyim. En çok bu ameliyat 20'li yaşlarda başlıyor hakikaten yapılmaya. Yaklaşık işte 30-40'lı yaşlara kadar sürüyor.
Hı hı.
Daha ileri yaşlarda da gelen hastalar oluyor. Onlar da tabii sonuçları gördükleri için ama en çok 20-35 yaş arasında yapıyoruz bu ameliyatları.
Hı hı. Alt sınırınız nedir peki hocam? Yani mesela 14-15 yaşında bir genç kız eğer bundan çok mutsuzsa gelse ameliyat olabiliyor mu?
Hı hı. Şimdi bazı özel durumlar var. Bir takım doğumsal bozukluklar, anomaliler var. Örneğin dudak damak yarıkları dediğimiz bizim yine plastik cerrahinin içinde bir ilgi alanı.
Hı hı.
Bu tür durumlarda 12-13 yaşlardan sonra, yani ergenlik dönemi civarında bu ameliyatları yapıyoruz. Ama normal standart ameliyatlar hayır. 17-18 yaşı bekleriz. Burada önemli olan yüz gelişimi de tabii önemli ama daha çok kişinin ruhsal, psikolojik gelişimi. Yani çocukluktan çıkması lazım.
Hı.
Yapılacak olan işlemleri anlaması ve onaylaması lazım. Çünkü bu işin geriye dönüşü yok.
Ha, gerçekten istiyor mu? Yarın öbür gün fikirleri değişip bundan mutsuz da olabilir.
Tabii yani o yüzden kendi karar vermesi lazım.
Ona emin olmak.
Çevresinin telkinleriyle değil de kendi kararını verecek. Ameliyat sonrasındaki o süreçlere katlanacak. Ve o nedenle de erişkinleri biz tercih ediyoruz.
Evet. Şimdi size başvuranlarda da mutlaka işte ellerinde bir fotoğrafla işte bir ünlü, bir starın işte bu burundan istiyorum, işte ucu böyle olsun, işte kenarı böyle olsun diye talepler oluyordur. Yani bunları mesela bu istedikleri burnu her yüze uyarlamanız mümkün oluyor mu? Nasıl bir yol izliyorsunuz?
Bunlar aslında bizim beklediğimiz şeyler hastalarımızdan. Yani çünkü kişilerin kafasındakini biz bilemeyiz.
Hı hı.
Onları ayrıntılı olarak isteklerini anlayabilmemiz için zaten biz olmasa dahi istiyoruz. Hani benzemek istediğiniz birisi var mı diye. Yani kafasındaki burnu biz de hayal etmek istiyoruz ve ona göre biz neler yapabiliriz? Onun isteklerini nasıl karşılayabiliriz? Burada çünkü ortak noktaları yakalamamız lazım. Yani kişinin beklentileri bir kere gerçekçi olmalı. Bunu biz işte o resimlerden anlayabiliyoruz. Olmayacak şeyler isteyen hastaya hayır size bunu yapamayız. Yani size biz şunları şunları yapabiliriz.
gibi bilgilendirme yapıyoruz.
Hayır, belki yapsanız bile o yüzde hani o etkiyi vermeyecek şekilde olabiliyor değil mi?
Ha tabii tabii. Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Yani şimdi bir dönem bir de var var.
Bir takım ölçüler var çünkü bildiğim kadarıyla yüzde.
Hem onlar var hem bir takım modalar var. Yani bir dönem hani işte kalkık
Burun ucu kalkık.
burunlar işte modaydı, işte daha daraltılmış burunlar modaydı, hokka burun diyebileceğimiz. Ama şu anda son 15-20 yıldır trend tamamen değişti. Daha doğal burunlar artık hep ön plana çıktı ve talepler de bu yönde gelişiyor. Biz hekimler olarak bu tür ameliyatları tercih ediyoruz. Yoksa biz plastik cerrahız, yani her türlü yüzde değişikliği yapabiliriz. Yani biz doğumda başlıyoruz insanları ameliyat etmeye ve ta ölene kadar yaptığımız birçok ameliyat var. İşte doku nakilleri var vesaire. Yani biz her türlü değişikliği yapabiliriz ama bunun sınırları var ve kişiye göre karar vermek zorundayız ve bilimsel prensiplere göre tabii ki.
Tabii. Prensiplere göre evet. Peki birazcık da tabii eğriliğin hani estetik dışında bir de kişilerde nefes problemine de sebep olduğunu hep duyuyoruz. Hatta birçok kişi de burun estetiğini böyle hani söylemek istemediği için ay ben de işte nefes problemi vardı o yüzden oldum diyor.
Hı hı. Hı hı.
Bunlar gerçek mi? Yani gerçekten estetik ameliyat aynı anda nefes darlığı sorununu da çözebiliyor mu?
Tabii tabii. Şöyle, dediğiniz çok doğru bir kere. Hani özellikle genç yetişkinler diyelim, ailelerini ikna edebilmek için annelerini babalarını işte nefes problemi var diyebiliyor.
Evet.
Tabii biz onları muayene ediyoruz ama sonuçta gerçekten de olabilir hakikaten. Burada biz zaten şöyle bir yaklaşım, benim kişisel tercihim budur. Eğer ki kişide mutlaka bir kulak burun boğaz birlikte çalıştığımız bir meslektaşımıza hastayı yönlendiririz nefes problemi varsa eğer.
Hmm.
Ve biz muayenemizde de bu ortadaysa, çünkü burada disiplinler arasında bir işbirliği gerekiyor. Biz estetik olarak her türlü değişikliği yapabiliriz ama burun içi ve nefes problemleri de bir takım özellik isteyen işler. Yani bunu da bir kulak burun boğaz uzmanının yapması gerekiyor. Benim tercihim bu yönde. Kişiyi önce yönlendiriyorum. Gerçekten gerekiyorsa da ameliyata birlikte giriyoruz. Böylece hiçbir sorun sonrasında yaşanmıyor.
Hı hı. Ama sonuçta basit bir şeyse bir belki estetiği yaparken o eğrilik sebep oluyorsa siz düzelttiğinizde de ortadan kalkabiliyor.
Tabii ki. Tabii ki, tabii ki.
Yani her nefes darlığı probleminde kulak burun boğaz uzmanının girmesi gerekmiyor değil mi?
Tabii ki. Aynen. Hayır hayır, öyle bir şey yok zaten.
Hı hı.
Yani çok sınırlı durumlarda, gereken durumlarda.
Hı hı.
Çünkü burun içi etler olabiliyor, sinüslerle ilgili problemler olabiliyor.
Hı hı.
Yani burun hakikaten çok fonksiyonel bir organ.
Evet.
Yani bunun bir takım fonksiyonel problemi varsa düzeltilmesi gerekiyor. Aynı seansta hem de.
Aynı seansta tabii bir kere de tüm sorunun giderilmesi.
Tabii ki, tabii ki.
Şimdi tıbbın tüm alanlarında değişiyor. Ameliyat teknikleri değişiyor. İşte kapalı ameliyatlar, açık ameliyatlar vesaire.
Hı hı.
Burun estetiğinde nasıl durumlar? Yani yıllar içinde ne gibi gelişmeler gösterdi teknik açıdan?
Güzel. Şöyle bir dönem, hani bizden önceki dönem diyelim, hep kapalı ameliyatlar tercih edilirdi ama bizim yetiştiğimiz dönemde açık ameliyatlar da gündeme çıkmaya başladı. Açık ameliyat dediğimizde burun ucundan yapılan kesilerle girilen ve o yapıların çok görünür olduğu ve işlemlerin daha kolay olduğu, daha Farklı işlemleri bir arada kolaylıkla yapabileceğimiz ameliyatı kastediyorum. Açık ameliyat dediğimde. Kapalıda birazcık el yordamıyla yapılır işler. Şimdi bunların avantajları, dezavantajları var ama ben kabaca şunu söyleyeyim. Eğer burun ucuna müdahale yapılacaksa, burun ucu kıkırdaklarıyla oynanacaksa tabii ki açık ameliyat tercih edilir. Ama burun ucu güzel, normal, hani hiç dokunmaya gerek yok ama kemeri var. İşte o zaman kapalı ameliyat tercih ediyoruz. Yani genel şey bu, yaklaşım bu. Bazı modalar oluyor, geçiyor ama hani genel prensip bizim açımızdan budur.
Peki iyileşme süresi vesaire veya iz bakımından, şimdi açık deyince hani daha çok mu iz kalıyor açık ameliyatlarda?
Hı hı. Hı hı. Şöyle, buradaki iz inanın ki aradan aylar geçtikten sonra tamamen kayboluyor.
Tam altta kalan bir yer, evet.
Zaten hiç görünür bir yerde değil.
Hı hı.
İyileşme evet biraz daha şişliklerin sönmesi, yatışması biraz daha zaman alıyor kapalıya göre ama şöyle söyleyeyim, yani bu ameliyatları mutlaka bir kere bir plastik cerrahın yapması lazım. En önemli mesajımız o olsun.
Ya evet, o konuda da soracaktım.
Yani estetik ameliyat eşittir plastik cerrahi, yani burun estetiği. Çünkü biz biraz önce de sözünü ettim, o kadar farklı ameliyatlar yüzde ve vücutta yapıyoruz ki, yani mikro cerrahi biliyoruz, yapıyoruz. Yani çene yüz ameliyatlarını ben aynı zamanda çene yüz cerrahisi uzmanıyım mesela, böyle meslektaşlarımız da var. Aynı zamanda mikro cerrahım. Şimdi bizim yapacağımız işlemlerde yani çok az müdahaleyle evet yapıyoruz bu işleri ve zaten morarma olmuyor, şişlik olmuyor.
O minik ama böyle çok kritik detaylar ve tecrübe.
Yani bunu söylemek çok iddialı ama hakikaten olmuyor.
Değil. Evet, evet. Gerçekten ben biliyorum aradaki farkları, birkaç kere tanık oldum. Gerçekten çok farklı.
Hı hı.
Peki burun estetiğinde mesela ameliyathaneye öncesinde bir hazırlığı var mı? Ameliyat, ameliyat sonrası nasıl bir süreç? Kişinin hani sosyal hayatı, özel hayatı nasıl etkileniyor bu ameliyattan?
Tabii öncesinde biz bir takım her ameliyatta olduğu gibi öncesinde bir takım tahliller yapılır, muayene yapılır, anestezi doktoru görür hastayı. Bizim de ona önerilerimiz şu oluyor. Ameliyattan 15 gün önce işte kullandığı bir takım vitaminler ya da kan sulandırıcı ilaçlar varsa bunları kesmesi.
Hı hı.
Çünkü bazen bu işte zayıflama sebepli işte sağlık amaçlı bir takım vitaminler, bir takım çaylar vesaire, hani bunları tüketen hastaların bunları kesmesini istiyoruz ki onların yan etkileriyle karşılaşmayalım ameliyat sırasında diye.
Hmm. Evet. Peki sonrasında kaç gün hastanede yatıyor? İşine dönmesi ne kadar bir süreç?
Şimdi bu ameliyat narkoz altında yapılıyor. Genel anestezi alıyor hasta, uyuyor.
Hı hı.
Uyandıktan sonra odasına çıkar ve bir gece kalır.
Hı hı.
Sonrasında yani çok nadir durumlarda daha erken çıkmak isteyen de olabiliyor çıkarttığımız ama bir gece tutuyoruz prensip olarak ve ertesi gün taburcu ederiz.
Hı hı.
Eğer burnuna tampon yerleştirdiysek 2 gün sonra çağırırız ve o tamponları alırız.
2 gün sonra tekrar.
Bir hafta sonra da burun alçısı dediğimiz işte artık silikon ateller kullanılıyor. Onları çıkartmak için çağırıyoruz.
Hı hı.
2 kez hasta bize uğrar.
İki kez hasta. Peki o tampondan çok korkuluyor. O gazlı bezlerle olan kısım, işte o sonra onların çıkarımı vesaire.
Hı hı. Hı hı.
O konuda neler söyleyeceksiniz?
Öyle hakikaten bu konu bayağı bir şey efsane halinde ama <laughs> aynen çok güzel sorular.
Ameliyattan çok neredeyse korkulan kısım yani. <laughs>
Evet, hep hastalar bunu bize soruyorlar ve çok korkarak geliyorlar gerçekten. Biz de anlatmaktan artık dilimize tüy bitti ama Ben söylüyorum hastalarıma, yani bunlar artık silikon tampon, eski bez tamponlar artık yok.
Hani öyle metrelerce şey yok içeride yani.
Yani artık o iş bitti. Yani o ayrı bir dünyaydı. Şimdi hazır, ortası delikli, hasta nefes alabiliyor ameliyattan çıktığında.
Ay ne kadar güzel bir şey. Tabii o çok önemli bir konfor.
Bu hem tampon, yani silikon tampon, kaygan tamponlar, hatta biz onları yanlışlıkla çıkmasın diye hasta hapşırdığında düşebilir onlar.
Hı hı.
Dikiyoruz içeriye, yani çıkmasınlar diye ve çıkarılmaları çok rahat.
Hı.
Kaygan ve çok rahat çıkıyor.
Peki hapşırmak dediniz. Hapşırmanın bir zararı oluyor mu ameliyat sonrasında?
Yok yani
Doğal süreçte
tabii yani şey yok, öyle bir zarar yok ama hasta, yani üst solunum yolu enfeksiyonu geçiren birisinde ameliyat etmiyoruz.
etmiyorsunuz. Bir de mevsimi soracağım hocam. Yani mesela hangi dönemlerde? Eskiden estetik ameliyatlarda böyle bir süreçler vardı. Yazın yapılsın şu zaman. Şimdi mesela dönemi mi?
Şimdi şöyle, ameliyattan sonra tabii güneş ve sıcak ödemlerin çözülmesini geciktirebiliyor. Yani biz çok sıcak aylarda hani bu ameliyatları yapmıyoruz ama yapmak istemiyoruz. Ama yani hastalarımız kendini hazırlamış, planını yapmış.
Klimalı ortamda, güneşten uzak vesaire hayaller tabii.
Yani şimdi tabii kendini koruyacak olduktan sonra şu olabiliyor. Sadece sıcaklarda o bizim kullandığımız ince bantlar, buruna yapıştırdığımız ameliyat sonrasında bantlar, onlar alerji yapabiliyor bazı ciltlerde.
Hı hı.
O durum hani bazen sorun olabiliyor. Onu da çıkardığın zaman geçiyor zaten.
O damar yolunda bile oluyor. Benim başıma gelmiş bir şey yani.
Aynen.
Damar yolunda takmak için koyulan o bantlar hani bir süre karış, onunla da uygun ilaç ve merhem sürdükten sonra çok büyük tepki yapmıyor.
Evet. Tabii her yer klimatize artık bundan, yani yapıyoruz bu ameliyatları.
Tabii. Evet, evet.
Kışın, yazın da yapıyoruz.
Peki mesela buruna dokunurken hocam fark ettiniz ki yüzün farklı yerlerine dokunmak gerekiyor mu bazen? Ay işte burası küçük kaldı, orası şey kaldı. Öyle kendinizin hani karar verip de oynadığınız bölgeler oluyor mu burun dışında?
Bunu tabii biz öncesinde resimlerle inceliyoruz, hastalarımızla konuşuyoruz, tartışıyoruz. Her konuda hemfikir olduktan sonra bu işlere kalkışıyoruz. Bizim tabii önerilerimiz oluyor ama şimdi biz plastik yani hekim olarak kişiye ya senin çenen geride ya da işte kaşın yukarıda, ben bunu söylemiyorum. Yani kendisi talep ederse eğer hocam benim çenem de küçük derse evet size şunlar şunlar yapılabilir diyoruz ve öncesinde planlıyoruz ve ameliyat sonrasında hastanın yüzünün diğer kısmında değil ya da kulağı kepçe mesela. O da değil.
Hayır mesela bazen burun yapıldığında hani kişinin yüzüne, gerçi öncesinde şimdi artık görülebiliyor.
Ha. Aha.
Kişinin yüzüne aslında mesela o eski burnuyla o çene gidiyor ama yeni yapılan burunda o çene biraz geride kalıyor.
Hı hı. Aha. Tabii onları biz zaten gösteriyoruz resimlerde. Bakın diyoruz hani burun tabii görüyor.
Yani ne olacağını kişi görüyor değil mi ameliyat öncesinde?
Yani sizin burnunuz bu hale gelecek. Yani bu sonuçta yaklaşık %70-80 bu öyle olacak.
Onu görmek tabii dolayısıyla üstünde konuşabiliyorsunuz.
Aha. Tabii burun düzeldikten sonra baktık hani çene ileride ya da geride. Hani onları da biz hastamıza gene o bilgisayar programlarıyla gösteriyoruz zaten.
Yani o şekilde karar veriliyor ve aynı ameliyatta bu da yapılabiliyor.
Karar veriyoruz. Aynı seansta diğer işlemi de yapıyoruz. Evet.
Hı hı.
Biz çünkü plastik cerrahız. Yani estetik olarak Ne gerekiyor? Hani bunların hepsini biz biliyoruz zaten. Hastamız eğer talep ediyorsa ona biz size şu da yapılsa iyi olur gibi yönlendiriyoruz tabii.
Yani siz evet, en azından yönlendirebilirsiniz. Yani evet, bu burun tek başına güzel olacak ama sonra çeneniz böyle duracak diye.
Hı hı. Hı hı.
Bir de gösterme şansınız da var tabii.
Hı hı.
O çok büyük bir teknoloji yani şu anda.
Evet. Evet.
Eskiden insanlar ameliyata girerken hani hayal ettiklerini anlatıp hani çıkan şeyle razı olmak durumunda kalıyorlardı.
Hah, evet.
O yüzden bir sürü de bence yanlış yapılmış.
Kesin.
Mesela bu ameliyatların tekrarı da bilmiyorum size o tip ameliyatlar geliyor mu?
Hı hı. Hı hı. Çok tabii.
En zoru o değil mi?
Tabii şimdi bir ameliyat ne kadar çok yapılıyorsa onun komplikasyonu da o kadar çok oluyor dolayısıyla.
Düzelmesi.
Hani biz sekonder diyoruz bu ameliyatlara. Sekonder ya da tersiyer, yani ikinci, üçüncü, yani bana 7 kere ameliyat olmuş hasta da <laughs> geliyor mesela. Bunları düzeltiyoruz. O ayrı bir disiplin artık. Yani burun ameliyatlarının haricinde orada işin içine rekonstrüksiyon dediğimiz olay giriyor. İşte bizim yazıyor ya
Evet. Düzeltme yani.
branşımızın altına düzeltme giriyor, onarım cerrahisi giriyor. Orada işte farklı yerlerden, vücuttan, kulaktan ya da kaburga kıkırdaklarından eklemeler yapılabiliyor.
Onların.
Yani orada iş tamamen rekonstrüksiyona giriyor artık.
Evet, ama yani sonuçta bunun da artık estetik cerrahide çözümü var. Hani belki bizi izleyen izleyicilerimize daha önce burnunu yaptırmış, hani bundan mutlu olmayan, hani tekrar da ameliyat olmaktan korkan kişiler de olabilir. Bu konuda da çok gelişmeler olduğunu biliyoruz.
Hı hı. Kesinlikle.
Peki birazcık da yüz estetiğinden konuşalım istiyorum.
Hı hı.
Yüz estetiğinde yüz ameliyat germeden bahsediyorum.
Hı hı.
Bu ameliyatlardan biraz bahsedebilir misiniz? Kimlere uygulayabiliyorsunuz?
Şimdi iki grup kişi var. Yani hasta bize danışan var. Birisi ameliyat düşünmeyen, sadece işte küçük müdahalelerle bir takım değişiklikler isteyen bir grup. Onları zaten ameliyat kendileri de istemiyorlar ama ameliyat düşünen kişilere biz muayene ediyoruz ve işte yüzün neresine hani nasıl bir müdahale yapılacaksa, işte göz kapaklarının durumu, yanaklar, çene altı, boyun, bunların hepsini biz hastamıza anlatıyoruz ve tabii ki ayna karşısında gösteriyoruz yani nasıl olacağını en azından gözünde canlandırması için.
Hı hı. Hı hı.
Yüzü bir bütün olarak ele alıyoruz, yüz ve boynu.
Hı hı.
Bu ameliyatlar artık çok ilerledi hakikaten. Yani eski teknikler çok ilerledi ve çok az müdahale kesiyle çok daha iyi sonuçlar yakalayabiliyoruz.
Teknikleri değişti.
Çok sık talep var gerçekten bu konuda da.
Uyguluyorsun. Peki hangi bölgeden kesiyi yapıyorsunuz hocam?
Şimdi yüz germe, yani burada tabii farklı teknikler var. Cerrahların da tercih ettiği farklılıklar var. Hani benim tercih ettiğim en çok kesi kulak önünden yapılan kesi.
Hı hı.
Bununla minimal işte Bir tünelizasyon işlemiyle ve bir takım sütür teknikleriyle en iyi sonucu yakalayabiliriz.
Hı hı.
Yani eskisi gibi o bütün yüzü kaldırıp da hani germiyoruz.
Hmm.
Yani gerekirse onu da yapıyoruz tabii ama genellikle bize orta yaş ya da orta yaş üstü hastalarımız başvuruyor. Onlarda da az kesiyle en iyi sonucu yakalamaya çalışıyoruz.
En iyisi. Boyun bölgesi de aynı anda yüzle beraber gerilmiş oluyor değil mi?
Tabii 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 tabii. Boynu da ekliyoruz. Yani genellikle zaten bize hastalar en çok boyun nedeniyle de başvuruyorlar hakikaten.
Hı hı.
Boyun için geliyor ama diyoruz yani sizin yüzünüzde de sarkma var. Hani yapmışken ikisi birden olsun.
Tabii. Çok iz kalıyor mu peki hocam?
Evet yani
Kulak.
şimdi yok bu izler dediğim gibi yani kulağın tabii yani saçın içinde izler zaten ve sonra kulak önünde.
Saç dibiyle. Hı.
Bunların yatışması yaklaşık işte birkaç ayı buluyor tabii. Önce kızarık bütün izlerde olduğu gibi ama yaklaşık hani bir 2-3 ay geçtikten sonra o izler iyice belirsiz hale geliyor.
Kaçıyor. Hı hı.
Sonrasında o daha belki çok daha az görünür hale geliyor.
Hı hı.
İşte saç şekilleriyle onları kapatabiliyorlar vesaire.
Peki biz bazen hani böyle görüyoruz bazı kişileri medyada, basında, yani gerçekten yüz germe ameliyatı olduğu anlaşılan kişiler. Şimdi böyle bir talebi olan bir hasta grubu var mı? Yani hiç belli olmasın diyen bir grup, hani minimalize, evet düzelsin ama bir de hani böyle bir ifadesiz, bir mimiksiz, hani bir farklı olduğu anlaşılıyor kişilerin.
Hı hı. Hı hı. Hı. Evet.
Bunlar bir yanlış ameliyat mı oluyor yoksa gerçekten kişiler de bunu talep edebiliyorlar mı?
İşte şöyle, bir kere tabii hakikaten ameliyat mı? Bazen işte protezler ve dolgular yapılıyor ve bunlar ehil olmayan ellerde yapılıyor. Yani o yüzden ben diyorum mutlaka plastik cerrahların görmesi, yapması gerekir bu tür işlemleri.
Hı hı.
Çünkü estetik adına estetik diyen bir sürü meslektaşımız koyan, estetisyen,
Estetisyenden evet, yani normal doktorlar bile artık kurs alıp,
işte mesela fasiyal yüz plastik cerrahi diyor. Yani böyle bir şey yok.
evet.
Yani bu uydurma bir takım ünvanlarla birçok şey yapılıyor.
Gerçekten öyle.
Şimdi yüz germede şöyle bir şey, yenilik, farklılık var. Eskiden yüzler yassıydı ve gerildiği anlaşılırdı. Yani geriye doğru çekilirdi.
Evet işte benim söylemek istediğim o. Hı hı.
Şimdi bu bitti artık. Yani artık yer çekimiyle olan nedir? Hani biz onu tersine çevirmemiz gerekir. Artık yukarı doğru kaldırmalar yapılıyor.
Hmm.
Bu tabii boynu da aynı seansta çok rahat düzeltebiliyor. Ve volümetrik yani ve hacimli yüzler oluyor.
Şimdi enine alındığı zaman tabii.
Yani daha hoş sonuçlar çıkıyor ortaya artık.
Tabii diğerinde böyle bir daha bir gergin.
Heh, evet, aynen gergin ve yassı yani şöyle yapılırdı eskiden ameliyatlar.
Sanki şişmiş, şişmiş ve yayılmış ifadesi.
Şimdi şu şekilde yapılıyor.
Evet.
Bir de orta yüz ameliyatları var. Onlar tamamen hani saçlı deriden girip ağız içinden yapılan işlemler. Onlarda bir iz de yok zaten. Orta yüz germe dediğimiz dikleştirme şu ameliyat. Yani yanakların Lift ameliyatı.
Yukarı kalkması. O birazcık daha genç yaşlarda belki. Daha yaş.
Tabii orta yaş civarında tercih edilen ameliyatlar.
Yani boyuna mesela faydası oluyor mu onun?
Hayır. O tamamen yanak bölgesi ve şu olukların işte giderilmesi için yapılan bir işlem.
Olmuyor. Yanak ve şu şey dudak ve ağız bölgesi.
Onu alt göz kapağından yapılması da söz konusu ama onların iyileşmesi daha uzun sürüyor. Hani benim tercihim saçın içinden ve ağız içinden yapılan işlemler.
Ha, evet. Peki riskleri var mı hocam yüz ameliyatının? Yüz germe ameliyatının.
Şimdi bütün ameliyatlarda tabii ki bir takım riskler var.
Hı hı.
Ama dediğim gibi yani teknikler çok gelişti, ilerledi. Bizim için en önemli risk sinirlerin etkilenmesi.
Hı hı.
Şimdi o bahsettiğim işte az yapılan işlemler, cerrahi işlemlerle, bir takım sütürlerle bunu takviye edilmesiyle işte o riskler ortadan kalkıyor.
Kalkıyor.
Yani ben şimdiye kadar karşılaşmadım inanın ki. Yani kaç yıllık hekimim, sinir komplikasyonuna karşılaşmadım.
İnşallah da karşılaşmazsınız.
Onlar da olursa zaten geri dönüşümlüdür bunlar.
Geri dönüşüm korkulacak bir şeyler değil.
Yani zaman içinde geri dönecektir zaten.
Hı hı. Çok teşekkür ediyorum ben verdiğiniz değerli bilgiler için hocam. Zaman ayırdınız bize. Çok sağ olun.
Rica ederiz davetiniz için biz de.
Sevgili seyirciler, bugün burun ve yüz estetiğini Okan Üniversitesi Hastanesi'nde görev yapan plastik ve estetik cerrah uzmanı Profesör Doktor Aydın Gözü ile konuştuk. Bir sonraki programımızda yine sizlerle birlikte olabilmeyi diliyoruz. Görüşünceye kadar sağlıkla ve mutlu kalın.